İyi günler gençler. Bugün beraber fen bilimlerine nasıl çalışırız? Fen bilimleri dersine nasıl çalışmalıyız? LGS sınavına nasıl çalışmalıyız? Ya da 5. 6. ya da 7. sınıfta kardeşleriniz ya da akrabalarınız varsa onlar fen bilimleri dersine nasıl çalışmalı? Onlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağız gençler. Başlayalım. Şimdi fen bilimleri dersi dediğimiz zaman bunu bir matematik gibi ya da bir Türkçe gibi ya da diğer dersler gibi düşünmememiz lazım. Çünkü fen daha geniş bir kapsam. Liseye geçtiğiniz zaman şunu göreceksiniz ki artık fen bilimleri diye bir dersiniz olmayacak. Türkçe diye bir dersiniz ortaokulda vardı, lisede de devam edecek. Matematik diye bir dersiniz ortaokulda vardı, lisede de olacak. Sosyal diye bir dersiniz vardı, o birazcık ayrım içerisine girecek. Ama en büyük ayrımı fen bilimleri dersinde göreceksiniz. Çünkü liseye geçtiğiniz zaman fen bilimleri dersi diye bir ders olmayacak. Onun yerine 3 tane birbirinden farklı ders gelecek müfredatınıza. Bunlardan birincisi biyoloji, ikincisi fizik, üçüncüsü de kimya dersi olmak üzere 3 tane ana sayısal ders karşınıza gelecek. Biz şu anda fen bilimlerinde hem biyolojiyi, hem fiziği, hem de kimyayı anlatıyoruz. Ve bunların üçü de birbirinden çok farklı şekilde devam ediyor. Örnek veriyorum. Biyolojide DNA ve genetik kod ile başlıyoruz. Daha sonra ikinci dönem ise enerji dönüşümleri kısmını anlatıyoruz fen bilimleri dersi içerisinde. Biyolojiyi kapsayan bir kısım. Biz bundan sonraki göstereceğimiz slaytlarda bu derslere ayrı ayrı geldiğimizde nasıl çalışmamız gerektiği ile ilgili küçük küçük bilgiler, küçük küçük tiyolar vereceğim size. İkinci fen bilimlerinin alt dalı olan bir dersten bahsedelim. Fizik dersi. Fizik dersi basınç, basit makineler ve elektrik olarak ayrılıyor. Bu 8. sınıftaki müfredatı. 5'te, 6'da ve 7'de bunlar tabii ki değişiyor. Kimya ise madde ve endüstri olarak bir kısım olarak ayrılmış ve ne biyolojinin, ne fiziğin, ne de kimyanın içerisine katamadığımız sosyal bilimlerin, sosyal bilgiler dersinin konusu olan ve bizim birkaç senedir anlattığımız bir kısım var. Mevsimler ve iklim konusu. Şimdi burada teker teker artık derslerin ayrıntısına ve nasıl çalışmamız gerektiğine değinelim. Biyoloji gençler sözel bir ders. Bir Türkçe gibi, bir sosyal gibi, bir din kültürü gibi okuduğunu anlamayla ilgili bir ders. Biyoloji için temelimiz her zaman için yazarak çalışmamız gerekiyor. Yani okuduğumuzun kısa kısa özetlerini çıkarttığımız zaman biyolojiyi daha rahat yapabiliriz. Biyolojide bolca çalıştığımız anda çözdüğümüz testlerden farklı kavramlar, farklı terimler öğrendiğimiz zaman ya da farklı bilgiler öğrendiğimiz zaman onu bir yere not etmemiz, yani not tutmamız biyoloji açısından önemli.
Bütün derslerde olduğu gibi mutlaka biyolojiyi de sizin tekrar yapmanız gerekecek. Artı biyoloji ne olursa olsun bir ezber dersidir. Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel bir çalışma yapıyor. Öğrencilerimizi biz ezberden uzaklaştıracağız ve bununla beraber öğrencilerimizi düşünmeye, araştırmaya, muhakemeye dayalı bilgiler vermeye çalışacağız ve soruları bu mantıkta soracağız diyor. Ama ne sorarsa sorsun temel bazı kısımları bizim bilmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Biz şu anda okullarımızda DNA konusunu işledik. DNA konusunda sen DNA'daki bulunan bazlar dediği zaman bunları yorumlayamazsın. Bunları ezberlemen lazım. Adenin demen lazım, timin demen lazım. Ya da kromozomdan nükleotite doğru bir sıralama yap derse sen bunu ancak kodlayabilirsin. Gene kodu da ezberlemen gerekecektir. Dolayısıyla biyolojide mutlaka ezber olan kısımlar vardır. İkinci dönem biz enerji dönüşümlerinde fotosentez konusunu işleyeceğiz. Fotosentezin denkleminden bahsedeceğiz. Solunumun denkleminden bahsedeceğiz. Oksijensiz solunumun denklemlerinden bahsedeceğiz. Ya da fotosenteze etki eden kalıtsal faktörlerden bahsedeceğiz. Ya da çevresel faktörlerden bahsedeceğiz. Ezberlememiz gerekiyor. Bizim şunu dememiz lazım fotosentezde. Karbondioksit artı su, okumuzu çekeriz, besin artı oksijen. Bak bunu ezberlemeden yorumlayamazsın. Bunları kullanarak yorum yapabilirsin. Temelini ne yapmamız gerekiyor? Bizim ezberlememiz gerekiyor. Ve bol miktarda ister sözel ağırlıklı bir ders olsun fen bilimlerinin kısmı, isterseniz sayısal ağırlıklı bir ders olsun mutlaka soru çözmemiz gerekiyor gençler. Yani ben alayım biyoloji fen bilimleri de kitabının biyoloji kısmını, DNA ve genetik kodu okuyayım geçeyim. Hayır, yok öyle bir şey. Yazacaksın, not tutacaksın, yıldız içerisine alacaksın, daire içerisine alacaksın, altını çizeceksin, üstünü çizeceksin ama mutlaka bir şeyler yapacaksın. Mutlaka elin o kağıtla kaleme değecek. Öğrencilerimiz diyor hocam işte bize internet üzerinden ben soru çözebilir miyim? Ya da bize işte bolca EBA üzerinden sorular atın diye. Biz EBA üzerinden atmaya çalışıyoruz ama ben hep şunu söylüyorum. Bilgisayarın karşısında soru çözmeyi ben soru çözmek olarak kabul etmiyorum. Alacaksın eline kalemi, alacaksın eline soru kağıdını, üzerini çizeceksin, üzerine yazacaksın, altını çizeceksin, şıkkı işaretleyeceksin, optik forma geçeceksin. Bunları mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Yapmanız gerekiyor gençler. Soru çözmeyi de bu şekilde tamamlamamız gerekiyor. Biyolojiyi kısaca özetliyorum. Sözel ağırlıklı bir derstir. Sözel ağırlıklı bir ders olduğundan dolayı ezber olan kısımlarını ezberlemeniz gerekiyor. Diğer kısımlarını da hem yazmanız hem de not tutmanız gerekiyor gençler.
Fizik, öğrencilerin özellikle lise grubu öğrencilerin en çok zorlandığı kısım. Sayısal ders, formüllere dayalı bir ders, oldukça zorlandıkları bir ders. Fizikte birincisi soru çözümünü gene yapmanız gerekiyor. Konu tekrarınızı yapmanız gerekiyor. Bol örnekli alıştırmalar çözmeniz gerekiyor. Biz mesela şu anda fizik konularına hiç başlamadık. Ama DNA'dan sonraki başlayacağımız ilk konu basınç konusu. Basınç hem yorumu hem de formülü içerisine alan bir kısım. Ağırlık diyeceksin, yüzey alanı diyeceksin. Bunları böldüğüm zaman şu birimleri bulmam gerekiyor diyeceksin. Basit makinelere geçtiğiniz zaman makarayının işte hareketli makara mı, sabit makara mı, sabit makarada olursa formülüm nasıl olur, çıkrıkta olursa formülüm nasıl olur, kaldıraçta destek ortada olsa nasıl olması lazım, destek sağda yük ortada olursa nasıl olması lazım. Bunların hepsini bol örneklerle senin çözmen gerekiyor. Soru çözümü yapman lazım, konu tekrarı yapman gerekiyor. Ve her derste olduğu gibi sayısal olarak gördüğümüz fizik dersinde de bol miktarda soru çözmen lazım. Ve tekrar söylüyorum, o kağıda, o kaleme elinin değmesi gerekiyor gençler. Diğer bir dersimiz sanki sayısalla sözel arasında bir dersmiş gibi düşünebilirsiniz kimyayı. Hem sözel kısmı vardır hem de sayısal kısmı vardır. Madde ve endüstri diye oldukça uzun bir konu var kimyada 8. sınıflarda. Bunu yaparken mutlaka bir öğretmeni derste çok dikkatli dinlememiz gerekiyor. Diğer derslerde olduğu gibi. Mutlaka not tutmamız gerekiyor. Gene kimyada da diğer dersler gibi soru çözümü yapmamız gerekiyor. Tekrar yapmamız gerekiyor ve gene ezberleyeceğimiz kısımlar var. Örnek veriyorum, öğrenciler bize geçen senelerde geliyor. Kimya ve endüstri kısmında metal, ametal, yarı metal diye adlandırdığımız periyodik cetvel olarak bahsettiğimiz ve belli bir hafta dersimiz alan bir kısım var. Bunu anlatırken anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz öğrencilerimize. İşte şurada metaller bulunur, burada ametaller bulunur. Metallerin özellikleri budur, ametallerin özellikleri budur. Bunlar şu şekilde birbirleri arasında bağ yaparlar. İşte bunların atom numaraları şuna yakındır. Periyodik cetveldeki yeri şu şekildedir diye uzun uzun anlatırız. Öğrenciler anlattıktan sonra bize gelirler kitabı. Hocam ben bu konunun şu kısmını hiç anlayamadım. Sorarsın oğlum kızım neresini anlayamadın ya? Hocam ben metal, ametal, yarı metali karıştırıyorum. Ya burada öğretmenin sana yapacağı hiçbir şey yok. Metal 5 maddede özetini çıkartır zaten. Ametal metallerin tersi olarak 5 maddede özetini çıkartır. Metal ve ametale benzeyenler de ikisinin ortasında olan da yarı metaldir. Yani bir ezber kısmı vardır. Bunu ezberleyeceksin. Başka alternatifin yok. İşte periyodik cetvelin oluşumunda katkı sağlayan bilim adamları, yani periyodik cetvelin tarihsel gelişiminde.
İşte Dobereiner neyi yapmış, Newlands neyi yapmış, Mendel neyi yapmış, Meyer neyi yapmış. Bunlar yorumlanılacak ya da yorum yapabileceğiniz bir kısım değil. Bunların bazılarını ezberlemeniz lazım. Bu ezberin üzerine yorum yapmamız gerekiyor. Bu ezberin üzerine bizim soru çözmemiz gerekiyor. Kimya oldukça geniş bir konu hacmine sahip bir kısım. Aslında bir başlık madde ve endüstri diye geçiyor ama işte asitlerden ve bazlardan tutun da elementlerin tarihsel gelişiminden, periyodik cetvelden, bağlardan, asit yağmurlarından bir sürü konuyu kendi içerisinde barındırıyor. O yüzden kimya da başlı başına not tutarak, tekrar yaparak, ezberleyerek ve soru çözerek yapabileceğiniz bir derstir gençler. Bunu unutmayalım. Anlaşılmayan her kısım tekrar çalışılmalı. Fen dersi aslında sevilen bir derstir. Anlaşılabilirse eğer öğrenci tarafından. Anlaşılabilmesi için de tekrarla, öğretmeni iyi dinlemeyle ve bol soru çözümüyle siz konuyu anlayabilirsiniz. Ben konuyu 3 kere, 4 kere, 5 kere, 10 kere, 20 kere okuyayım. Soru çözmediğim sürece, not tutmadığım sürece, küçük küçük dipnotlar almadığım sürece ben fen bilimleri dersinde başarılı olamam. Bunu kesinlikle ama kesinlikle aklınızdan çıkartmayın. Unutmayın, en önemli yardımcınız sizin yine öğretmenlerdir. Biz bazı öğrenciler diyor, hocam ben YouTube'dan şunu şunu izliyorum. Ya YouTube'dan izliyorsun da tamam, anlamadığın yeri durduruyorsun, geri sarıyorsun, tekrar izliyorsun ama cümleler hiç değişmiyor. Örnek veriyorum, YouTube'dan izlerken sana şunu söyledi. 2 çarpı 3 çarpı 2'nin sonucu nedir? 2 çarpı 3, 6 çarpı 2, 12. Geri alırsan gene aynısını söyleyecek. 2 çarpı 3 çarpı 2 eşittir 12. Bir daha geri al, gene aynısını söyleyecek. Ama öğretmenine sorduğun zaman bir konuyu, hocam ben bu kısmı anlamadım, öğretmenim ben bu kısmı anlamadım, burayı bir kere de anlatır mısınız dediğiniz zaman öğretmen size derste anlattığı gibi anlatır. Yine mi anlamadınız? Öğretmen bu sefer farklı bir yöntemle bunu size anlatır. Farklı örnekler verir. Rakamlarını değiştirir, soruyu tekrar yeniler. Şekli değiştirir, şu şekilde anlatmaya çalışır. Daha da olmadı basit bir deney düzeneğiyle beraber bunu sana tekrar anlatır. Yani öğretmen senin en büyük yardımcın. Ne kadar çok sorarsan o kadar farklı şekilde sana anlatır. Bir soruyu öğretmenine sordum, bizim başımıza geliyor. Anlatıyorsun, anlatıyorsun. Ceyhan diyorsun. Tamam mı evladım? Ama hocam diyor şurasını anlamadım. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Çözüm noktasını değiştiriyoruz. Farklı bir yerden çözüm bulmaya çalışıyoruz öğrenci için. Anlayabileceği bir şeyi. Soyutsa biraz daha somutlaştırmaya çalışıyoruz. O yüzden öğretmenlerinize hem değer verin, Hem de anlamadığınız yere mutlaka öğretmenlerinize sorun. Özellikle fen kısmında. Sosyalde örnek veriyorum, bir savaşın tarihsel gelişimi bellidir. Hangi kitabı açarsan aç, hangi yayın evini açarsan aç, hangi testi açarsan aç, mantık o şekilde devam eder. İstanbul'un fethi ben öğrenciyken de 1453'tü. Babam öğrenciyken de 1453'tü. Oğlum öğrenciyken gene 1453. Bu değişmiyor. Ama fen bilimleri o şekilde değil. Her yeni gelen sene bazı değişikliklerle beraber hem müfredat kapsamı değişiyor, hem de o zamanki öğretmenin durumuna göre size çok farklı bir çözüm yolu bulabiliyor. Ben ilk dershaneciliğe başladığımda normal anlatırken derdim ki işte kromozom en büyük, DNA bunun bir küçüğü, gen bunun bir küçüğü, nükleotit de bunun bir küçüğü. Bunu ezberleyeceksiniz gençler derdim. Ama daha sonralardan baktık ki işte soru çözerken, başka öğretmen arkadaşlarından fikirlerinden yararlanırken kodlamaları geldi karşımıza. Kedi geni diyoruz. K kromozom, kedideki D DNA, G gen, N nükleotit mesela. Ya da gezegenleri sayarken şöyle bir artık şey bulabiliyoruz. Japonsun dövemem. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton neyse artık bunları yaparken bir kodlama getirebiliyoruz. DNA'da anlatırken diyoruz ki mesela önceden şunu söylüyorduk. Adenin timine eşittir. Guanin de sitozine eşittir. Ama şimdi öğrenciye diyoruz ki bakın bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Hangi takımı tutuyorsun diye başlıyoruz mesela. At Galatasaray diyoruz. AT at, Galatasaray'daki de G ve S. Bunu kodlatıyoruz öğrenciye. Daha rahat oluyor. Başka öğretmenler farklı şekilde kodlamalar bulabiliyor. Ben mesela örnek veriyorum kalıtımda baskın gen hangisidir dediği zaman baskınla büyüğü ikisi de B ile başlıyor diyorum. O zaman ne diyorum ben burada? Baskın demek büyük demek. Bunu böyle kodlayabilirsiniz. Küçük demek küçükteki Ç harfiyle çekinikteki Ç harfi birbirini tutuyor diyorum. Bak bu da bir kodlama oluyor. Öğrenciye sorduğumuz zaman diyor ki hangisi baskındı? Baskın B harfiyle başlıyor, o zaman büyüktür. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Öğretmenlerinize ne kadar çok soru sorarsanız o kadar güzel bilgiler edinirsiniz. Belki bir kodlama, belki anlamadığınız bir şeyi farklı bir bakış açısıyla anlatabilir. O yüzden burada öğretmenlerinizi sınav sezonunda mutlaka değerlendirin gençler. Ve her şeyin başı dinlemekle başlar. Derse geldiğiniz zaman bütün konsantrasyonunuz derste olması gerekiyor. Her şeyinizin derste olması gerekiyor. Diyeceksiniz ki ben bugün geldim 40 dakika boyunca ben Fuat öğretmeni dinleyeceğim, notumu alacağım, gerektiği yerde sorumu soracağım, anlamadığım yeri tekrar ettireceğim ve ben 40 dakikanın sonunda bu konuyu mutlaka anlayarak gitmem gerekiyor dememiz gerekiyor gençler. O yüzden dinleyeceğiz.
Soru bankalarında yani fene, tamam fene biz nasıl çalışacağımızı anladık. Aldık elimize kitabımızı, kalemimizi, kağıdımızı. Ne yapacağız? Soru bankalarına geçeceğiz. Milli Eğitim çok güzel sorular yayınlıyor. Örnek sorular yayınlıyor. Her il kendi içerisinde LGS'ye yönelik sorular hazırlıyor. Yayın evleri bir sürü değişik soru bankaları ve denemeler çıkartıyor. Bunların hepsinden ne yapmamız gerekiyor? Faydalanmamız gerekiyor. Soru bankası gençler, özellikle ben kız öğrencilerime bu şekilde takılıyorum. Soru bankaları alıp da çeyizinize koyacağınız bir çeyiz malzemesi değil. Soru bankası alınır. Soru bankasını karalarsın, kaleme alırsın. Soru bankasının üzerini çizersin. Sorunun üzerini çizersin. Sorunun altını çizersin. Sayfalarına işlem yaparsın. Sorunun kökünü çizersin. Öğrenci getiriyor. Bir tane kitap getirmiş bana. Örnek veriyorum, şu şekilde bir kitap getirmiş. Sorularını ben kontrol ediyorum. Bakıyorum. Şıklarını işaretlemiş, işaretlemiş, gelmiş. 1A, 2B, 3C. Kontrol bile etmemiş. Ya diyorum oğlum bunu benim getir 3 yaşındaki oğlum. 3 yaşındaki oğlum da yapar. Oğlum git şıkları işaretle kafana göre. Ya bir çiz üzerine. Bir karala. Anlamadığın yere büyük bir soru işareti koy. Ya da dipnot aldığın bir yer varsa kenarına bir dipnotla bir şey yaz. Ya da anlamadığın bir yeri büyükçe daire içerisine al. Renkli kalemini al, çiz bunu. Ben bunu yarın mutlaka öğretmenime sormam gerekiyor de. Sor. Soru bankası gençler karalanıp bir senenin sonucunda geri dönüşüme vereceğiniz bir nesnedir. O yüzden dolayı soru bankalarına bir arkadaşınız gibi aman kırılmasın üzerini çizmeyeyim, aman bir şey yapmayayım, yıpranmasın deme şansınız yok. Yıpransın. Bir soru bankası ne kadar çok yıpranırsa sizin o kadar çok çalıştığınız anlamına gelir gençler. Ve soru bankalarını çözdüğümüz zaman gençler, soru bankalarını çözdüğümüz zaman yapacağımız işlerden bir tanesi de denemelerde ve bazen kodlama hatası yapan öğrencilerimize biz veriyoruz optik form, buna kodlayarak testini çöz ki işler daha rahat yürüsün diye. Ve testlerini sadece çözmek için değil. Tamam hocam ben üzerini çizdim. Ben karaladım. Ben efendime söyleyeyim daire içerisine aldım. Sonra kontrol ettin mi? Eksiklerini gidermek için bunları öğretmenine sordun mu? Hayır hocam. O zaman sen boşa çözmüşsün. Bana öğrenci diyor ki hocam ben diyor günde 200 tane soru çözüyorum. Aferin diyorum. Çok güzel sorular çözüyorsun diyorum. Bunların yeni nesil mi? Evet hocam, büyük bir kısmı yeni nesil. Aferin. Pekala yapamadıklarını ne yapıyorsun? Hiç. İşte burada bitti. O hiç kelimesi bütün bir senenin sene sonunda söylenilecek bir şey. Nereyi kazandın? Hiç. İşte 3 harften meydana geliyor. Hiç, bitti. Sen çözemediğin şeyi, soruyu götüreceksin öğretmenine soracaksın.
Ailenden anlayan varsa ailene soracaksın. Okulunuzdaki bütün öğretmenlerinize soru sorabilirsiniz. Soracaksınız ki sen eksiğini giderebilesin. Kontrol ettiğin eksiklerini giderdin, öğretmenine sordun. İşte sen bu sefer kazanmış oldun. Sen işte tam anlamıyla çalışmanın en son noktasını öğretmene sorup kavradığın anda evet gerçekten çalıştım diyebilirsiniz gençler. Yoksa ben soru çözdüm, öğrenciler getiriyor bana işte ödev kontrolünde. Oğlum niye kontrol etmedin? Ya hocam kabul etmiyorum. Kesinlikle. Öğrencinin kontrol etmediği test benim için çözülmüş bir test değildir gençler. Sizin için de bu şekilde olması gerekiyor. O yüzden çalışmalarınıza sağlam bir şekilde devam edin. Ve öğrencilerimizin büyük bir kısmından bizim gördüğümüz bir ve üzüldüğümüz bir kısım. Testleri kontrol ederken lütfen sevgili gençler veya beni dinleyen veliler, siz de buna dikkat edin. Testler yalansız kontrol edilir. Testler birilerini kandırmadan kontrol edilir. Testler hilesiz kontrol edilir. Öğrenci getiriyor. Tik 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 atmış. Ben biliyorum. Bir bakıyorum 3. soruya C demiş, cevap D ama o tik atmış. Ve biz bunları söylemiyorsak bazen öğretmenler olarak bilin ki bu sizin tarafından bizim kandırıldığımız anlamına gelmesin. Belki siz üzülmeyesiniz diye söylemiyoruz. Belki artık moralimiz bozulmasın diye söylemek istemiyoruz. Belki o kadar ki öğrencinin içerisinde rencide olmayın diye söylemek istiyoruz. Lütfen sevgili arkadaşlar. 20 soru yaptıysan 10 tanesi yanlışsa bırak 10 tanesi yanlış olsun. 13 tanesi yanlışsa bırakın o testte 13 tanesi yanlış olsun. Günübirlik ailenizi kandırmak için, günübirlik öğretmeninizi kandırmak için, günübirlik arkadaşınızı kandırmak için yalan söylemeyin. Testleri gereksiz bir şekilde kontrol etmeyin. Anladığınız şekilde kontrol edin. Gerçek bir şekilde kontrol edin ve göreceksiniz ki bunu gönlümden söylüyorum gençler. Bir söz vardır, parantez içerisinde onu söyleyeyim. Ağızdan çıkan kulaktan geri döner. Gönülden çıkan gönle girer diye bir söz var. Ben bunu gönülden söylüyorum gençler size. Yalansız kontrol edin ve göreceksiniz ki o testlerdeki yanlış sayılarınız mutlaka gitgide azalacak. Bu ne demek oluyor? Doğru sayılarınız gitgide artacak. Yani artık doğru yola girmiş olacaksınız. Bunu mutlaka ama mutlaka yapın gençler. İşte geçen slaytlarımda da kullandığım bir kısım. Test çözümü televizyon karşısında olmaz. Test çözümünde aklın futboldaysa, basketteyse, kardeşinle oyundaysa olmaz. Test çözümün bilgisayar ile olmaz. Test çözümün gereksiz kitaplarla olmaz. Test çözümün masanın karşısında bir sen, bir de karşında kitabınla beraber olacak olan bir şeydir. Bunun haricinde çözdüğünüz testler size hiçbir fayda sağlamaz. Sadece birer zaman kaybıdır gençler.
Fen dersi veya diğer derslerin hiçbirisi yatarak çalışılmaz. Fen dersi kağıt kalem olmadan çalışılmaz. Bunlara mutlaka dikkat edelim. Ve arkadaşlarınız hem arkadaştır hem de rakiptir. Sıra arkadaşınız. Pandemi döneminde artık sıra arkadaşınız yok da ön sıradaki arkadaşınız ya da arka sıradaki arkadaşınız. Hem sizin rakibinizdir hem de sizin en iyi dostunuz ya da arkadaşınızdır. Örnek veriyorum, bir fen lisesine 90 kişi alınacaksa ve 91 kişi başvurduysa bir kişi açıkta kalacak demektir. Giren 90 kişiden mutlaka sizin arkadaşınızın, sizin dostunuz, sizin komşunuz, sizin akrabanız mutlaka olacaktır. Ama şunu unutmayın. Hem arkadaşınızdır hem de rakibinizdir. Ne güzel söylemiş. Ulan çekirdekleri çalışma masama koyanı bir yakalarsam hepsini bitirmeden ders çalışmam lazım. Ders çalışamam şimdi. Diğeri de gülüyor. Bir rakibimi daha etkisiz hale getirdim. Ben daha fazla çalışmalıyım. Sınavı ben kazanmalıyım. Gençler, hem arkadaşınız olarak ona yardımcı olacaksınız, hem de rakibiniz olarak onunla beraber ne kadar yükselebileceğinizi görmeniz gerekiyor gençler. Veliler için de yanlış düşünülen bir şey, çoğu öğrenci için de yanlış düşünülebilir. İdareciler için de bazen yanlış düşünülür. Ve kapının penceresinden bakan veli çocuğunu ders dinlerken görür ve duygulanır. Öğretmen anlatır. Dünya kendi ekseninin etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur çocuklar. Çocuk ise öğretmenini pür dikkat dinlemekte olduğunu düşünür ya da öğretmen öyle düşünür. Ama çocuğun aklında annem tableti nereye sakladı acaba diye bir düşünce. Ya da bugün hangi ayakkabıyı giyseydim keşke diye bir düşünce. Ya da çıkınca arkadaşımla ne konuşacağım tarzında bir düşünce. Bu düşüncelerin tamamı sizi başarıya götürmez gençler. Tam aksine başarısızlığa doğru çok güzel, yumuşak bir yoldur. Lütfen bu konulara da dikkat edelim gençler. Bundan sonraki kısımlarımızda gene bu tarzdaki videolarla beraber devam edeceğiz gençler. Sizin hepinize tekrar başarılar diliyorum. Kolay gelsin.